Sevgili Mutfak kanalından beni izleyen tüm kıymetli takipçilerim ve izleyenlerim, hepinize yeni bir video ve yeni bir tarifle sevgi dolu merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte videoda görmüş olduğunuz bu yumuşacık muhteşem poğaçaları hazırlayacağız. Dilerseniz akşamdan hazırlayıp dolapta bekletip sabah pişirebileceğiniz gibi, dilerseniz de pişirip soğutup derin dondurucuya kaldırabileceğiniz çok güzel bir tarif oluyor. Poğaçaların hamuru için iki yüz mililitrelik klasik boy su bardaklarıyla bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine aynı bardakla iki bardak da ılık süt ilave ediyorum. Yine aynı bardakla yarım su bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ve bir pakette tek kullanımlık instant mayalardan toz maya ilave ediyorum. Mayayı ilave ettikten sonra vaktiniz varsa şöyle karıştırıp bir beş dakika kadar mayanın aktifleşmesini beklerseniz daha iyi olacak. Ben vaktim yoktu, şöyle bir iki dakika kadar bile olsa bekletmek istedim. Sıvı malzemelerimi şöyle kısaca karıştırdıktan sonra yavaş yavaş un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ben hamurumu yoğururken toplamda sekiz bardak un kullandım ama kullanmış olduğunuz un miktarı kullanacağınız ununuzun markasına, kalitesine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Lütfen yedi bardaktan sonrasını sizler de azar azar ve kontrollü bir şekilde ilave etmeye özen gösterin. İlk etapta altı bardak un ilave ettim ve üzerine tepeli dolu beş çay kaşığı tuz ilave ettim. Ben bugün kolaylık olsun diye hamurumu makinede yoğurdum ama elbette elinizle de yoğurabilirsiniz. Ee, hamurunuzu yoğururken güzel bir poğaça yapabilmek için lütfen kısa sürede değil de böyle özlü bir kıvam alıncaya kadar en az bir on dakika kadar kuvvetle ve aşağıdan yukarıya hamurunuzu asılarak yoğurmaya özen gösterin. Bu sayede poğaçalarınız çok daha güzel olacaktır. İlk başta koymuş olduğum altı bardak unun üzerine tekrar, e, kontrollü bir şekilde iki bardak daha un ilave ettim. Biraz evvel de söylediğim gibi lütfen sizler beş altı bardaktan yedi bardaktan sonrasını kontrollü bir şekilde azar azar ilave etmeye özen gösterin ve kulak memesi kıvamında bir hamur yoğurun. Güzelce yoğrulup istediğim kıvamı alan hamurumu şöyle bir spatula ile hemen ortaya doğru toparlayacağım ve üzerine birazcık bir iki tatlı kaşığı kadar yağ serpiştireceğim. Kabarırken üzerine örttüğüm kapağa yapışmaması için. Ardından üzerini örterek ılık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakacağım. Mayalanma süresi bulunduğunuz ortamın ısısına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Lütfen ara ara gözlemleyin ve yaklaşık iki katı kadar kabarıncaya kadar mayalanması için bekleyin.
Poğaça hamurumuz mayalanırken içerisinde kullanacağımız sosu hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencere içerisine iki buçuk yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Yağ ısındıktan sonra üzerine tepeli dolu bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum ve salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar şöyle kısa bir süre karıştırarak kavuruyorum. Salçanız tatlansın diye içerisine bir çay kaşığının dörtte biri kadar olacak şekilde, yani bir fiske kadar da tuz ilave etmeyi unutmayın lütfen. Yeteri kadar kavrulmuş olan salçanın üzerine yine bir su bardağının dörtte biri kadar da su ilave ediyorum. Ee, sakın suyu çok fazla ilave etmeyin. Sürülebilir bir kıvam alıncaya kadar eklemiş olmanız yeterli. Suyla birlikte de bir iki taşım kaynattıktan sonra salçalı sosumuzu ocaktan alıyorum ve hızlıca soğuyabilmesi için başka bir kabın içerisine aktarıyorum. Kaseye aktarmış olduğum salçalı sosun üzerine de bir tatlı kaşığı tepeli dolu olacak şekilde ketçap ilave ediyorum. İçerisinde sucuk ve kaşar peyniri kullanacağım için ketçap çok yakışıyor ama tercih etmiyorsanız, e, kullanmıyorsanız içerisine eklemek zorunda değilsiniz. Veya seviyorsanız miktarı biraz daha arttırarak da kullanabilirsiniz. Dinlenmeye bıraktığımız hamurumuzun mayası gayet güzel bir şekilde gelmiş. Hiç vakit kaybetmeden poğaçalarımı şekillendirmeye başlıyorum. Elimi tezgahta çalışacağım yeri ve bezeleri koyacağım yeri birazcık sıvı yağla yağladıktan sonra hamurumu tezgahın üzerine transfer ediyorum ve ilk önce iki eşit parçaya bölüyorum. Ardından da bölmüş olduğum iki parçayı da onar beze olacak şekilde toplamda yirmi adet beze elde ediyorum. Güzel kabarmış yumuşacık kıvamlı bir poğaçanın ilk e, püf noktası hamurunuzu çok güzel bir şekilde, özlü bir şekilde yoğurabilmek. İkinci püf noktası yoğurmuş olduğumuz hamurdan böyle eşit büyüklüklerde bezeler yapıp bu bezelerin üzerine örterek tezgah üzerinde veya bir tepsi içerisinde ama üzeri mutlaka e, örtülü olacak şekilde en az bir on dakika kadar e, bezelerin tekrar mayasının gelmesini beklemek. Diğer detayları da sırası geldikçe söyleyeceğim. Ee, hazırlamış olduğum yirmi adet bezemin üzerini örterek dediğim gibi yaklaşık bir on dakika kadar dinlendiriyorum. Ardından da şekil vermeye başlayacağım. Ben bugün poğaçalarımın içerisinde kaşar peyniri ve sucuk kullanacağım. Sizler dilerseniz salam, sosis veya sevdiğiniz farklı malzemeleri de kullanabilirsiniz. Yeteri kadar doğramış olduğum kaşar peyniri, sucuk ve hazırlamış olduğum salçalı sosu poğaçalarımın içerisinde kullanabilmek için de yaklaşık elli gram kadar oda ısısında bekleterek yumuşatmış olduğum tereyağımı yanıma alıyorum. Bir adet bezeyi aldıktan sonra yine hafif yağlamış olduğum tezgahta biraz elimle bastırarak, biraz kenarlarından çekiştirerek yaklaşık bir karış çapında hamurumu büyütüyorum. Yeteri kadar büyütmüş olduğum hamurun üzerine de kaşığın tersiyle şöyle bir çay kaşığı kadar olacak şekilde tereyağından alarak hamurun her tarafına kaşıkla sürüyorum. Dilerseniz elinizle de sürebilirsiniz.
Hamurun her tarafını yağladıktan sonra içerisine iki dilim kaşar peyniri ve üzerine iki dilim de sucuk koyuyorum ve hamurun kenarlarını ortaya doğru katlıyorum. Katlamış olduğum noktaya, özellikle iç harcın olduğu kısma doğru da bir tatlı kaşığı kadar hazırlamış olduğum salçalı sostan sürüyorum ve rulo şeklinde sarıyorum. Hazırlamış olduğumuz bu ölçülerden iki tepsi poğaça çıkıyor. Tepsilerin bir tanesini bu şekilde şekillendirdim. Diğerini de yine buna yakın farklı bir şekil olarak hazırladım. Şekli tamamen tercihinize kalmış. Dilerseniz farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz poğaçalarınızı. Hemen devamında yine ilk olarak hazırlamış olduğum bezelerden bir tanesini alarak yine bir karış çapında biraz bastırarak, biraz çekiştirerek büyüttükten sonra üzerine bir çay kaşığı kadar tereyağını her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yine iki parça kaşar peyniri ve iki parça sucuk koyuyorum. İç harcı dilediğiniz şekilde arttırarak ya da azaltarak hazırlayabilirsiniz. Bu da yine tamamen tercihinize kalmış. Tekrar yine salçalı sosumdan da çok dolu olmayacak şekilde tatlı kaşığıyla alarak hamurun üzerine sürüyorum ve yine rulo şeklinde sararak poğaçamın yapımını tamamlıyorum. Bu arada ben tariflerimi sizler için Çorum'un Osmancık ilçesinden çekip yayınlıyorum. Sizler beni nerelerden, hangi şehirlerden veya hangi ülkelerden izliyorsanız yorumda belirtirseniz çok sevinirim. Videoma tesadüfen denk geldiyseniz ve henüz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni ve yorum yaparak, hatta paylaşmış olduğum videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiklerinizle paylaşarak bana ve kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Biraz evvel de belirttiğim gibi ben iç harç olarak e, kaşar peyniri ve sucuk tercih ettim ama sizler dilerseniz sadece kaşar peyniri olarak da kullanabilirsiniz. E, özellikle bu pizza lezzetini verecek olan salçalı sosumuzu kullanacaksanız dilerseniz üzerine kekik de serpiştirebilirsiniz. İç harcı dediğim gibi tamamen hayal gücünüze kalmış. Açmış olduğunuz hamurunuza tereyağını sürdükten sonra dilediğiniz her türlü iç harcını kullanarak bu lezzetli poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Bu arada ben ilk tepsime şekil verip kaldırdım. İkinci tepsim içinde verdiğim şekli hemen şöyle kısaca göstermek istedim tekrar. Yine bir karış çapında açtığım hamurun üzerine bir çay kaşığı kadar tereyağı sürdükten sonra iki dilim kaşar ve iki dilim sucuk koyduktan sonra e, yarısını üzerine kapatarak videoda görmüş olduğunuz şekilde katlıyorum. İkinci tepsimi de bu şekilde hazırladım. Hangisi gözünüze daha hoş gelirse ya da elinize daha kolay gelirse e, her iki şekilden bir tanesini vererek hazırlayabilirsiniz poğaçalarınızı. Şeklini verip yağlı kağıt üzerine almış olduğum poğaçaları bu şekilde en az bir on beş yirmi dakika kadar ortam ısısına bağlı olarak yaklaşık iki katı kabarıncaya kadar dinlendireceğim. Dinlenirken de hamurların yüzeyi kurumasın diye bir buzdolabı poşetiyle örttüm. Sizlere de mutlaka bu şekilde tavsiye ederim.
Bir tepsi için bir adet yumurta sarısı üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ettikten sonra güzelce karıştırıp poğaçaların üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Dilerseniz her iki tepsi için bir adet yumurta sarısı da kullanabilirsiniz. Yine bu da tamamen tercihinize kalmış. Çok yumurtalı istemiyorsanız bir adet yumurta sarısı da gayet yeterli olacaktır. Ben üzerine susam veya çörek otu serpiştirmedim ama dilerseniz susam çörek otu serpiştirerek de pişirebilirsiniz. Yaklaşık on dakika kadar önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik alt üst ayar fırında toplamda yirmi beş dakikada pişirdim ben poğaçalarımı. Pişme süresi ve e, fırındaki konumu fırınınızın pişirme durumuna göre mutlaka değişiklik gösterecektir. Sizler daha önce poğaça pişirmek için kullandığınız ayarı kullanarak ve altı ve üzeri nar gibi kızarıncaya kadar gözlemleyerek kontrollü bir şekilde pişirip alın fırından lütfen. İlk tepsi poğaçalarımı fırından aldım. Hemen hiç vakit kaybetmeden ikinci tepsiyi de yerleştiriyorum. Eğer poğaçalarınızı ertesi gün sabah kahvaltısı için hazırlayacaksanız ve önceden hazırlayayım hazır olsun istiyorsanız hamurunuzu yoğurduktan sonra mayasının gelmesini beklemeden bezelere bölerek bir on dakika kadar bezeli halde dinlendirip şekillerini verip tepsilere aldıktan sonra yine üzerine hava almayacak şekilde kapatıp buzdolabına direkt kaldırabilirsiniz. Ertesi sabah erkenden çıkartıp fırınlayarak bir on dakika kadar oda ısısında bekletip fırınlayarak poğaçalarınızı pişirebilirsiniz. Veya akşamdan yoğurduğunuz hamurun yine mayasının gelmesini beklemeden direkt buzdolabına kaldırarak ertesi gün çıkartıp şekillendirip tepsi mayası yaparak poğaçalarınızı pişirebilirsiniz. Aynı zamanda pişirmiş olduğunuz poğaçalarınız fazla gelirse tamamen soğutmadan böyle ılık kıvamdayken poşetleyerek buzdolabına atabilir. Dilediğiniz zaman çıkartıp ilk günkü tazeliğinde tüketebilirsiniz. Sizlere poğaçalarımın kıvamını ve iç dokusunun güzelliğini de yakından göstererek veda etmek istiyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bu güzel tarifimi sizler de evlerinizde dener ve beğenirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun inşallah. Tarifimi deneyen arkadaşlarım o kıymetli yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gelecek tariflerimi kaçırmamak ve hemen haberdar olabilmek için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Yepyeni tarifler ve yepyeni videolarla tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.